Merhaba. Bugün sizlere parçalardaki eksenli unsurların delik gibi, diş çekilmiş delik gibi, slot gibi, kama kanalı gibi ekseni ya da eksen düzlemi olan unsurların konum toleransıyla tarif edilmeye çalışıldığında datum referans yapısıyla ilişkileri nasıl sağlanmalı, neler sorgulamalıyız? Bunu konuşmaya çalışacağım. Ayrıca bir de konuyla ilgili zaman zaman gelen bir soruya yanıt vermeye çalışacağım. Parçalarımızda çok doğal olarak montaj parçalarında, makine parçalarında her zaman eksenli unsurlar vardır. İşte düz delikler, diş çekilmiş delikler, pimler, kanallar, onların da eksen düzlemleri vardır. Ve bu unsurlar montajda kullanıldıkları için, montajda bir karşılığı olduğu için bu unsurların yerleri son derece önemlidir. İşte yerini tarif ederken de eksenin yerini tarif ederek unsuru yerleştirmeye çalışıyoruz. Eğer eksenin yeri doğru yerde değilse, öngörülen o doğru konum dediğimiz yerden biraz sapmışsa veya eksen bir yüzeye göre dik olması gereken bir yüzeye göre tam dik değil de biraz eğri ise delikler olduklarından daha küçük, dış unsurlar yani pimler de olduklarından daha büyük davranırlar ki buna zahiri durum diyoruz ve montaj zor olmaya başlar. Hatta olmayabilir. Bu yüzden konum toleransı, eksenlerin yerini doğru belirlemek ve doğru kontrol etmek oldukça önemli. Şimdi bunu bir örnek üzerinde, bir örnek parça üzerinde anlatmaya çalışacağım. Diyelim ki bu parça şuradaki dört delik kullanılarak, şu yüzeydeki dört delik kullanılarak ya da şu yüzeyi şöyle göstereyim, bir yere bağlanacak. Metrik 8 civatalarla bağlanacak ve şuradaki silindirin ekseni de yine bağlandığı yerle ve parçanın başka unsurlarıyla ilişkili. Dolayısıyla şu dört deliğin eksenini ve şuradaki silindirin eksenini konum toleransıyla bir yerde tutmak istiyoruz. Sapmasını önlemek istiyoruz, kontrol etmek istiyoruz. O zaman bu parçanın resmini şöyle yapabiliriz. Bu resimde <clears throat> birçok ölçüyü göstermedim. Nedeni karışıklık olmasın. Modelden alınabilir. Yalnızca bugün anlatacağımız konuyla ilgili olan rakamları, değerleri ve sembolleri verdim. Birçok parçada olduğu gibi bu parçada da çok karmaşık olmayan bir parça. 3 adet datumumuz var. Birinci datum A datumu, bir yüzey.
Parçanın oturduğu yüzey diye, montaj yüzeyi. Şu yüzey. Ve çoğu zaman olduğu gibi yine bu yüzeye bir düzlemsellik toleransı, yani bir şekil toleransı veriyoruz. Yani yüzeyi, datumu kalifiye ediyoruz. Madem bu önemli bir yüzey, kritik bir yüzey, kritik bir unsur, önemini verdiğimiz toleransla ortaya koyuyoruz, belirtiyoruz. İkinci datum şu yüzey gibi gözüküyor. Evet, bu yüzey B datumu. Üçgen buraya iliştirilmiş datum üçgeni. Şuradaki üçgen datuma ait, B datuma ait üçgen bu yüzeyden uzatılan bir çizgiye iliştirildiği için B datum da bu yüzey. Parçanın şuradaki yüzeyi. Üçüncü datum ise biraz daha farklı. Datum sembolü, yani üçgen bir ölçünün çizgisinin hizasına konmuş. Böyle olunca standartların tanımı gereği ya da kabulü gereği şuradaki eksen düzlemi datum C. Yani 80'lik unsurun, şurada 80 genişliğinde bir feature of size var, unsur, boyutlu unsur var. Bu unsurun tam ortasından geçen eksen düzlemi, bu unsuru tam ortadan ikiye bölen, parçayı simetrik olarak bölen, dolayısıyla simetri ekseni de diyebiliriz. Eksen düzlemi datum C olarak algılanmalı. Yani datum C şu kenar değil. Üçgen bu kenarı gösteriyor gibi gelebilir birçoğumuz ama ölçüyle ilişkilendirildiği zaman eksen düzlemi ya da simetri ekseni datum C demektir. İşte bu üç datumun birbirini kestiği, birleştikleri yer ki şurası gibi gözüküyor birleşme yeri. Onu da çizmeye çalışayım. Şurası üç datumun birleştiği yer. Yani parçanın orijini. Başlangıç noktası. Artık buraya göre unsurları tarif edilebilir, parçanın diğer unsurları. Şimdi montaj başladığında ilk yapılacak işlem bu parçayı bir yere bağlamak olacak. Şu dört tane deliği kullanarak, metrik 8 civatalar kullanarak, öyle gözüküyor 8,5 delinmiş delikler, bir yere bağlamak. Dolayısıyla A datumdan oturtup buraya bağlamak. Dolayısıyla deliklerin yerleri son derece önemli. Eğer bu deliklerin yerleri doğru tarif edilemezse ya da yerlerinden doğru yerden ayrılmışlarsa veya fazla eğik olurlarsa, eksenlerinin dikliği A'ya göre dikliği fazla eğik olursa montajda problem yaşanabilir. Bu nedenle delikler ne yapılmış arkadaşlar? Datumlarla ilişkilendirilmiş. Delikler A, B ve C datumlarıyla ilişkilendirilmiş. İşte bu ilişkiyi sorgulamak ve bu sorgulamanın sonunda doğru yanıt almak, özellikle parçanın muayenesini yapacak, boyutsal muayenesini yapacak arkadaşlar için son derece kritik ve önemli. Demek ki geometrik boyutlandırma, konum toleransı verilmiş resimlerde bu parçanın kontrolünü yapacak arkadaşlar, Soracakları şey şu ya da doğru anlamaları gereken şey, bilmeleri gereken şey şu. Burada 4 adet delik var. Çapları belli. Toleransları belli. Demek ki bu deliklerin çapları ölçülerek kontrol edilebilir. İşte bir kumpasla çapları ölçüp şu tolerans içerisinde değil buna bakabiliriz. Ancak bu deliklerin için ayrıca bir de konum toleransı verilmişse ya da geometrik tolerans verilmişse bir kontrol daha yapılması lazım. Neyin kontrolü? Delik eksenlerinin konum toleransı verilmiş. Konum toleransı genellikle eksenler için verilir, eksenin yeri için verilir, location için verilir. Bu eksenlerin A, B ve C datumlarıyla ilişkisi sorgulanacak. Datum A var mı? Var. Bunu gördük. Demek ki datum A'yı göremezsek resimde buradaki sorgulamaya başlayamayız. Datum B var mı? Var. C var mı? O da var. Bunları gördük. Şimdi sorgulamada şunu soracağız. Buradaki dört deliğin ekseninin datum A ile, yani şu yüzeyle ne ilişkisi var? Nasıl bir ilişki var? İlişki nedir? Diklik. Deliklerin eksenleri A datumuna dik olacaklar. Demek ki buradaki 0,25 konum toleransı A söz konusu olduğunda, datum A söz konusu olduğunda dikliğin toleransı. Deliklerin A yüzeyine, delik eksenlerinin A yüzeyine ne kadar dik olduğunun sorgulanması burada. Bunları CMM'de kontrol ediyoruz çoğu zaman. İşte CMM'in olmadığı zamanlarda, diyelim ki CMM'imiz yok ya da CMM çok meşgul. O zaman geleneksel bazı ölçüm cihazlarıyla, bazı aparatlarla, işte bir plate'le, bir mihengirle, bir probla, uygun bir probla dikliği kontrol edebiliyorsak, şu deliklerin A yüzeyine dikliğini ne kadar sapmış olduğunu görebiliyorsak bu kontrolü yapabiliriz demektir. Demek ki A ilişki diklik. B datumu ile ilişki nedir? Deliklerin B datumu ile ilişkisi nedir? Mesafe. B datumu şuradaki yüzey ve hem şu, şöyle bakarsak parçaya, hem şu delikle şu deliğin hem de bu delikle bu deliğin B datumuyla şu yüzeyle ilişkisi mesafe. Şu iki deliğin de bu yüzeyden bir mesafesi var. Şu iki deliğin de şu yüzeyden bir mesafesi var. Demek ki buradaki ilişki mesafe ilişkisi. Onun için mesafeler ne yapılmış? Özel bir sembolle, temel ölçü dediğimiz ya da basic ölçü dediğimiz sembolle sembolleştirilmiş. Demek ki onun toleransı ve 60'ın toleransı da yine burada. Bu kadar sapabilir delikler. Yani şöyle görmeye çalışıyoruz. İki deliğinde ya da dört deliğinde 0,25 çapında tolerans bölgeleri var.
Şimdi toleransın başında çap işareti var. Bu tolerans bölgesinin yuvarlak olduğunu, silindirik olduğunu gösteriyor. İşte bu deliklerin hepsinin böyle 0,25 çapında tolerans bölgeleri var. Ne zaman? Delikler en fazla malzeme durumdayken, en küçük durumdayken ve deliklerimizin eksenleri bu tolerans bölgelerinin içerisinde eğilebilir. İşte A'ya göre diklik ya da bu tolerans bölgesi içerisinde radyal yönde herhangi bir tarafa doğru kaçabilir. Onun içinde kalmak koşulu, tolerans bölgesi içerisinde kalmak koşuluyla. Demek ki B ile mesafeyi de kontrol eden yine buradaki 0,25 konum toleransı. Peki C ile ilişki nedir? C şuradaki eksendi, eksen düzlemiydi. Deliklerimizin C ile ilişkisi yine mesafe. C parçanın simetri ekseni ve dört deliğinde bu simetri ekseniyle mesafe ilişkileri var. Şuradaki iki deliğinde yine simetri ekseniyle mesafe ilişkileri var. Mesafe ne kadar? 60'ın yarısı kadar. Yani 30. Yine basic temel ölçü. Buradan şu çıkarımı yapmamız lazım. Bu çok genel bir kuraldır ya da genel bir geçerliliktir. Konum toleransı kullanıldığında eksenlerin konumunu kontrol etmek istiyoruz. Datumlarımız var. Datumlarla ilişki ise her zaman, her zaman ya açıdır ya mesafedir. İşte burada datum A ile ilişki 90 derece, yani bir açı. 90 dereceyi kural gereği yazmıyoruz. Başka bir açı olsa yazacaktık. 0 ya da 180 ya da 90 dışındaki bütün açılar yazılır. B ve C ilişkisi mesafe, mesafeler de basic ölçülerle, temel ölçülerle belirtilmiş. Demek ki sorgulayacağımız şey, yani muayenecilerin, boyutsal muayene yapan arkadaşların konum toleransı ölçümlerinde sorgulayacakları en önemli şey bu ilişkiyi doğru anlamak, doğru yorumlamak. Tabii resimde doğru olması koşuluyla resimler de bazen hatalı olabiliyor ve göremiyoruz. Resim doğruysa, tasarımcı doğru yapmışsa muayeneci doğru anlar ve doğru ölçümü yapar. Peki sık sorulan bir soru var demiştim. Zaman zaman sık demiyorum ama zaman zaman sorulan bir soru var. Şimdi ona geldim. Şurada 36 çapında bir silindirimiz var. Varsayalım ki bu silindirin yeri de önemli. A, B, C datumlarına göre işte A'dan mesafesi, B'ye dikliği, C'nin tam üzerinde olması gibi koşullar da önemli. Montaj için ya da fonksiyon için. O zaman bu delik içinde A, B, C'yi kullanarak bir konum toleransı verilebilir. Örneğin şunu yazabiliriz. BAC diyebiliriz. Niye A, B, C değildi BAC? Örneğin burada A, B, C varken burada A ile B yer değiştirmiş. Burada çok genel bir kabul vardır.
Delikler eksenli unsurlardır. Eksenlerinde mutlaka delindiği bir yüzey vardır. İşte şu dört deliğin delindiği, eksenin geçtiği yüzey şu yüzey, dik oldukları. Ve yüzey genellikle birinci datum olarak kullanılır. Şurada olduğu gibi. Bakın bu dört delik bu yüzeye delindiği için, bu yüzeye dik olmaları gerektiği için bu dört delik için bu yüzey A datum olarak tarif edilmiş. Datum A olarak tarif edilmiş. Burada ise şu silindirin ekseni şu yüzeye dik. Buna dik olması gerekiyor. Bu yüzden B'yi burada birinci datum yapmak genel olarak kullanılan bir yöntemdir. Bazı firmalar bunu standartlarında da yazarlar ya da talimatlarında da yazarlar. Bazı tasarımcılar, birçok tasarımcı bunu kullanır. Ancak böyle yapacağımıza buna da ABC yazsak, yani şunun yerine bunu yazsak bir şey değişir mi? Bu konuda standartlarda, yaygın kullanılan standartlarda herhangi bir not, herhangi bir kural, herhangi bir prensip yoktur. O zaman biz yorumlayabiliriz bunu, kendimiz yorumlayabiliriz. Ve yorumlarken de her zaman şunu gözetiyoruz. Datumların sırası böyle de yazılmış olsa, B, A, C olarak da gösterilmiş olsa, A, B, C olarak da gösterilmiş olsa, biz her zaman özellikle kaliteci arkadaşlar, muayeneciler şunu sorgulayacağız. Şuradaki silindirin, 36 çapındaki silindirin ekseninin B ile ne ilişkisi var? B'ye dik olacaklar. Dolayısıyla B burada, burada da olsa, burada da olsa ilişki diklik. Peki A ile ne ilişkisi var bu eksenin? A taban yüzeyimizde bir mesafe ilişkisi var. Mesafe ne kadar? 92 temel. Demek ki A ile ilişki mesafe. A burada da olsa, burada da olsa ilişki mesafe. Peki C ile ne ilişkisi var? Buradaki eksenin C'nin tam üzerinde olacak. C düzlemin üzerinde olacak. C'den kaçık olmayacak. C'ye göre offsetli olmayacak. Ne kadar kaçabilir? İşte şuradaki tolerans kadar kaçabilir. Yani C ile ilişki mesafe, mesafede 0 milimetre ve 0 milimetrenin toleransı da yine şuradaki %5 çapındaki bir silindir. Dolayısıyla ilişkiyi sorguladığımızda, konum toleransında datumlarla ilişkiyi sorguladığımızda datumların sıralamasının çok bir önemi kalmıyor. Tabii bu tamamen önemsiz anlamına gelmiyor. Bazen sıralama değişince özellikle CMM ölçümlerinde sonuçlar da farklı çıkabiliyor birbirinden. Ancak datumların birbirine dik olduğunu varsayarsak, mükemmel olduklarını varsayarsak burada CMM'de ilk doğrultma nasıl yapılmış olursa olsun, ki muhtemelen A birinci datum, B ikinci datum, C üçüncü datum şeklinde doğrultma yapılacak. Ölçümü şuna göre de yaptığımızda sonuç değişmeyecek. Çünkü 92'nin toleransı A ile ilişki belli tolerans. B'ye göre diklik belli, C'nin üzerinde olması belli. Dolayısıyla sonuçlar çok fazla değişmeyecektir. Bu nedenle gösterimlerde bu metodu ya da bu metodu kullanmakta bir sakınca gözükmüyor. Ve dediğim gibi standartlarda bununla ilgili çok açık bir <clears throat> kural ya da prensip belirtilmiş değil. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir konuda, başka bir zaman tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.